Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'ye gelen yeni modu inceleyeceğiz. Arkadaşlar, ben bu videoyu çekmek için bayağı bir uğraşıyorum. 33 eksi yedim. Arkadaşlar, oyuna bir de yeni bir bug gelmiş galiba. Havada ölüyorsunuz. Havada asılı kalarak. Neden öyle bir bug gelmiş? Hadi lafı çok uzatmadan videoya, daha doğrusu maça geçelim. Let's go. Arkadaşlar, oyun şu an neydi? Ana ekrandayken ben böyle bir konuşayım. Arkadaşlar, eğer benim bugün ben altı parmağa geçtim. Eğer benim altı parmak ayarımı görmek istiyorsanız, hassasiyet ayarlarımı TikTok kanalına yayınlayacağım. Eğer bu videoya 10 like gelirse o hassasiyet ve kontrollerimi size göstereceğim. Arkadaşlar, altı parmak oynayanlara göre bana yani altı parmak oynayanlar çok değil, orta var. Genellikle dört parmak oynayanlar vardı. Dört parmak sıkıcı ya. En kritik dört parmak ama altı parmak daha iyi. Böyle daha şey olur. Daha iyi oynarsın. Ben yakında sekiz parmağa geçeceğim. Sekiz parmak birazcık zor ama hadi bakalım. Açıldı oyunum. Birazcık kasıyor nedense. Bakın. Tükürük tuttu. Böyle güzel bir ya. Eğer bunlarla ilgili bug'lar yapmamı istiyorsanız bu videoya hiçbir şey gelmesin ya. Ben kendim yayınlarım zaten. Şimdi şeyleri birazcık uzak verdi. Abi ya. Uf. Şimdi herkes ilk önce şuraya atlar diye düşünüyorum. Ki zaten kimse oraya atlamıyor. Daha doğrusu atlayacak. Ben şuraya mı atlasam diyorum. 4000 metre var. Dur, yakınlaştırarak yapayım. Böyle yakınlaştırarak yaparsanız daha iyi olur. Bundan benden tavsiye. Bu video için çok uğraşıyorum. Bir sürü öldüm. Deli gibi hatta. Bu videoyu çok uğraştığım için bir like'ını alırım. Şu an bu adamı takip ediyoruz. Bilmiyorum. Ben nasıl takip ettim lan bunu? Şimdi biz inip geliyoruz. Arkadaşlar, inmek üzereyiz. Oo, bir sürü kişi, bir sürü değil de birkaç kişi atlamış yani. Hacı abi. Aha. Adam var. Arkadaşlar, öldük galiba. Abi abi ben kaçar. Kay kay. Bas bas bas. Bas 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 bas. Arkadaşlar, burası bir lootlansın. Ben geliyorum hemen. Hop bom.
Arkadaşlar ben genelde pusu için oynuyorum. Benim olayım pusu bu oyunda. Özür dilerim, çatışanlara şey yapıyorlar. Sen pusucusun, lanet gelsin sana. Çok oynamayı bilmiyorsun. Pusu kurmak, oyun oynamak mı? Böyle şeyler duyuyorum hep. Aldırmıyorum. Pusucular bendensiniz. Çatışanlar yine bendensiniz. Ben de çatışmayı severim de. Böyle hayvan gibi yerlere atlamam. Mesela gördüğünüz gibi buraya kişiler atladı. Allah'tan şey. Ben kaçtım. Bak birisi ölmüş, bir numara. Hadi alan geldiğinde ben burada orayı lootlayacağım. Direkt geleceğim. Direkt alana gireceğim yeniden. Ki girebilirsem. Aa, adam sıkıyor. Aha. Korkuyorum. Aa, arkadaşlar bir de oyun yeni güncellemeyle botları geliştirdi. Çok kötü, çok kötü oldu botları geliştirmesi. Arkadaşlar ben kendi kendime şey yapıyorum. Telefonun kendi şeyim yoksa silah ihtiyacım var diyor kendi kendine. Adam mı? Aa. Ha arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Yeni bu eventte bir sürü buglar geldi, görüyorsunuz. Daha demin içinden geçtim. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Abi çok karma karışık. Bu buz şeyi festivale gitmesi lazım buradan. Baksanıza bir sürü bug var. Arkadaşlar ben altı parmak oynuyorum oyunu. Size söylediğim gibi. Öleceğim lan. Bas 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 bas. Heh. Sesler geliyor. Şimdi ben bakıyorum oralara. Şurayı lootlasam mı diyorum arkadaşlar. Bakın şu evi. Bakayım. Herkes gitmiş midir? Gitmiş midir ya? Baksana bizim 4 numara. Oo, herkes uçmuş lan. Herkes göt korkusu. Tamam ben birazcık daha bekleyip geliyorum. Hoppa. Arkadaşlar ben inerken bunu buldum direkt. Arkadaşlar silah ihtiyacım var yazıyor. Onun şeyini buldum. Şurayı silahların yerine tıklayınca silah ihtiyacım var diyor. Şimdi sesler geliyor buradan. Bakın bu böyle atıyorsunuz. Size şimdi göstermeyeceğim. Bunu sonraki zamanlarda göstereceğim. Silah sesleri hala geliyor. Oğlum bu kadar mı işsizsiniz ya? Şimdi ben... Aha, bana sıkıyor galiba. Kaç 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 kaç. Hiç uğraşmayacağım. Arkadaşlar bana pusmak yakışıyor. Ben oynayamıyorum. Bu oyunda nasıl desem ya şerefsiz olacaksın ya da şerefsize takılacaksın arkadaşlar. Yani demek istediğim ya şerefsiz olacaksın bu oyunda ya da bir şerefsiz gelip seni öldürecek, öyle söyleyeyim. Ha, birisi takım arkadaşın bayılmış. Bota mı bayıldı lan?
500 metre kanka, seni kurtaramam ya. Öldü zaten. Şimdi bize sövüyordur ama Allah'tan ben mikrofonumu kapattım. Burada bir şey buldum ben. Böyle. Dibine girince. Şimdi ben size bunun ne işe yaradığını göstereceğim. Ama şu anda değil. Herkes bir gitsin şuradan. Bir de botlar çok gelişik ya. Botlardan da artık korkulur. Hadi ben bir süre daha bekleyip geliyorum. Arkadaşlar, benim olayım burada size buz eventini göstereceğim. Gazda her yerde olsun. Bu videoda birinci olmak değil amacım. Sizlere bu buz eventini gösterirsem ne mutlu bana. İnşallah gösterebilirim. İnşallah bu videomda yalan olmaz. Bir sürü videom yalan oldu bu video yüzünden. Hepsi sizler için, bir like'ınızı alırım. Ben size en son ne demiştim? Eğer bu videoyu 10 like gelirse TikTok'umda videoyu yani işte 10 şey alt parmak ayar hassasiyet her şeyi size göstereceğim. İki kere söyledim bilerek. Videonun başlangıcında ben size TikTok'umun adını yazacağım. Kullanın, takip edin, beğenin. Oraya da ayrı ayrı güzel şeyler atıyorum. Ama ben şöyle nasıl desem kendi videolarıma göre atmıyorum. Videolarım içinden çıkartıp atmıyorum. Böyle başka bir şeylerle atıyorum. Kendim yayınlıyorum yani şey değil. Kendi yayınladığım videolarla yapmıyorum ben. Kendi yayınladığım videoları bazı bölümlerini kesip TikTok'a yayınlamıyorum arkadaşlar. Ben kendime özgü yapıyorum her şeyi. Hadi ben gaz şimdi bir süre daha bekleyip her yeri göstereceğim size. Ne mutlu bana. Hadi. Hadi devam. Arkadaşlar, ben şu an herkesin gittiğini düşünüyorum. Gaz da geldi. Şimdi ben bir burayı lootlayayım. Bak kimse yoktur. Olsa bile yani o da ölür. Burası alan. Birileri var mı lan? Çok heyecanlanıyorum. Şimdi arkadaşlar sizin bunun ne işe yaradığını şimdi gösteriyorum. Hop. Bu. Ne işe yarar? Duvarların içinden geçme. Egoist abiden öğrendim. Egoist Pati. Wow. Güzel güzel. Burası çok iyi loot toplanıyor. Oh, şu benzin bidonunu alayım, bize yakında çok işe yarayacak o. Herkes ne var ne yok almışlar. Talibanlar. Taliban. Şimdi ben burayı lootlayacağım. İyice. Size buz diyarıyla ilgili bir bug göstereceğim. Bug. Çok iyi bir bug.
Şey, o önceki video şey, nasıl desem, buglar videosunu göstereceğim size. O şey, bir tane bug videomu. Bütün takım ölmüş. Size bir tane buz eventini gösterebileceğim arkadaşlar. Çünkü burada içecek falan yok. Ha, bu kadar mı işsiz olur bir insan ya? Her şeyi toplamış. Neyi var neyi yok. Oh. Şimdi ben burayı kesmeden hiç bütün her yeri lootlayıp öleceğim arkadaşlar. Ah. Çok iyi loot çıkmadı buradan. Çünkü kaçtığım için. Erkekliği de zaten erkekliğin %90'ı kaçmaktır. Bunu bilmeyenler varsa. <laughs> Bakın arkadaşlar. Duvarın içine kendimi sıkıştıracak mıyım? Bye. Kaçamıyorum. Arkadaşlar. Bye bye. Şimdi ölüyorum. Ölmeyi mi bekliyorum? La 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 la. Kay. Kaymaya. Hoppa, çıkacağım. Öldüm. Haftaya video gelemez. Bir ay sonra gelir. Çünkü çok böyle etrafımdakiler benim her yerimi engelliyorlar. Ben de yapamıyorum o yüzden video. Fırsat buldukça video yapmaya çalışıyorum. Genellikle akşamları yapıyorum. Şu an saat gecenin 2'si mi ne? Ben de böyle videolar çekiyorum. Görüşürüz. Bay bay.